Evet sevgili dostlar. Dut bahçemizdeyiz. Son hızla ağaçlarımızı budamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün 3. gün. Son uykudan sonra pazartesi, salı, bugün çarşamba. Şu öğlen öğünü de topladım. Bunlar da şimdi gidecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 50'ye yakın ağaç. 50'den de fazla, şöyle kabaca bir saydım. 3 günde kül oldu. Gerçekten çok hızlı tüketiyorlar. Her geçen yoldan bu yaprak ne zaman bitecek diyordu bana. Dedim o bir haftaya bir şey kalmaz burada. İşte dediğim gibi de oluyor şu anda. Şu iki büyük çuvalı doldurdum. Şunları da dolduracağım. İşte görüyorsunuz aşağısı kaldı. Yarısından fazlası bitti. Şimdi akşam önüne de muhtemelen şuradan 1, 2, 3, 4, 2, 5, 6 ağaç rahat gider şuradan. Sonra bir etekte kalıyor zaten sıra. Şuralarda var biraz. Şu fındık ağacı. Yani burada yarına bir şey kalmaz arkadaşlar. İşte görüyorsunuz ne kadar çok yaprak gidiyor. Yani şu büyük çuvalları günde 6 defa tıka basa dolduruyoruz. Ancak yetiyor. Evet, dut bahçemdeki son gelişmeleri sizlere aktarmak istedim. Bir yandan bu diyorum, bir yandan topluyorum. İşte gördüğünüz gibi. Şimdi bizim buraya Karadeniz arkadaşlar yağışlı, genelde yağmur yağıyor. Ama başka yerlerde genelde sıcak fazla. Suyunuz da varsa dutları sulayıp çok hızlı bir şekilde yeniden ışkın atacağını düşünüyorum. Su olmazsa gelişim iyi olmaz. Seneye için yaprak az verir yani. O şekilde böyle budak budak 3 ana gövde yapmaya çalışıyorum. 3 kitapta öyle gösteriyor çünkü. Mesela şunda 1, 2, işte büyüdükçe bir gövde daha bırakacağım. 3'ten fazla pek bırakmayı düşünmüyorum. Mesela 1, 2, 3 diyelim büyüdüğü zaman şu alttaki gövdeyi alırım. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Evet. İşin vahametini görün. Durumlar böyle. Gübresini verin ağaçların. Ben bu sene buraya kışlık gübre verdim. Çok faydasını gördüm. Hem kışlık hem yazlık baharın. Azot 20'ye 20 işte bu şekildeki gübreler çok fayda ediyor. Evet, durum anlık bu şekilde. Şimdi öğlen öğününü vereceğiz. Hızlıca yaprak tüketimi devam ediyor. Evet, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.